Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Berke Oyun'da hoş geldiniz. Bugün artık Minecraft'ın ne yazık ki sezon finaline geliyoruz. Evet. Bitireceğiz artık. Şu olsun demirlerimiz son artık. Bu taraflara son bakışlarımız olsun. Bu arada sizi yepyeni bir dünya karşılıyor. Ananı satayım. Arkadaşlar yine dünya silindi. Biliyorsunuz. Ya ben sabırlı bir çocuğum. Aslında bayağı sövmüştüm ilk önce yine bozulduğunda oyun. Ama uğraştım. Yaptım. Ulan bu kadar demir mi var lan? Ulan bu demir bu kadar mı olur lan? Bu kadar yeter. Bir tane kalsın, onlarla da meşale yapalım, aşağılara inelim. Arkadaşlar şu an acayip güçsüzüz ama üzerimizde bir armor'ımız var. Allah'tan bir demir. Sonra neyimiz var? Taştan tabii eşyalarımız var. Artık yokmuş. Arkadaşlar onu anlıyoruz, onu biliyoruz artık. Yok olduğunu biliyoruz. Redstone'larımız vardı, hepsi gitti. Uf, arkadaşlar yapılacak bir şey yok yani. Bunları ne yapalım ya? Şuraya atayım, atıvereyim. Arkadaşlar Atomic Launcher diye bir program var aslında. O çok güzel F3 modunda. F3 modu da işte Z, Y, X o değerleri gösteriyor. Onlarla tabi gidip maden, çok kolay maden bulunuyor da onda hata veriyor arkadaşlar. Şansınıza tükürün bence. Ben tüküreyim. Siz neden tükürüyorsunuz ya? Dur lan!
Abi yapma bunu bana ya. Abi bana bunu yapma ya lütfen ya. Lütfen lütfen lütfen. Yapmış. Adam yapmış. Bari Iron Axe yapmışız. Boşuna kullanmayalım. Boşuna yapmış olmayalım. Şuraya koyalım. Ağacı sömürelim. Bu arada açık difficulty mi? Aynen açık. Hemen yukarı çıkalım, uyuyalım arkadaşlar. Ya ananı satayım. Şuradan düşsek aşağıya girsek. Lan. Evde güzel olmuştu lan. Ama ne yapacağız? Kader böyleymiş arkadaşlar. Kaderimizin amına koyayım. Kaderim senin ben amına diyerek direkt ilk baştan da sövelim. 4 dakika bana bir onu bir söyle doktor. 4 dakika ne ama? 4 dakika ne? Ben böyle dakikanın çok çok çabuk geçmedi mi ya? Bana öyle geldi. Ben sizi bilemem. Arkadaşlar bu arada modlu gelecek. Modlu survival. Çünkü Block Launcher açılmıyordu ama update gelmiş. Yani ben de update deyince açılmaya başladı. Tabi oyundan arada sırada atıyor. Hiç mod yüklemeyi bilmiyorum. Eski Block Launcher gibi değil ama onu biliyorum. Demir falan hiç çıkmaz. Hayır. Oz.
Aldım. Aldım paket. Ne oldu lan, patladı mı lan? Hayır. Hayır, anasını satayım. Anasını satayım. Babasını satayım. Anasını satayım. Babasını satayım. Burada bir bet var. Allah belanı. Ben bu betten neden hep korkup duruyorum ya? Yarasa laneti 2 anasını satayım. Lan. Öldüreceğim biliyorsun değil mi? Vurduk. Vurduk. İkinci combo yap. Yap yap lan. Bitch. Son of a bitch. Fucking fool. That's the fucking. Öyle zaten biraz kömürümüz var, o yüzden almıyorum. Ya ben buraya nasıl düştüm ya? Tamam, buraya düşmeyi nasıl çıkacaklar bir de geri. Bir de geri çıkmaz. Nasıl çıkacak? İnsanlar ne yapacak? Belediyenin oradan mı çık diyeceğiz? Yani işi şakası bu da. Arkadaşlar buradan çıkamaya da biliriz gerçekten diyorum. Gerçekten diyorum. Gerçekten. Harbiden yani. Yalan değil. Reel. Yine iğrenç espriler yapa yapa devam ediyorum. Çapa yapa çapa kata mata. Ya! Yine mi düştüm ben ya? Yine mi düştüm? Of, yine mi düştüm ya? Ben yine mi düştüm ya? Az önce zaten gidip kılıçla kazmaya denedim abi. Bu neyin kafası ya? At kafası. At kafası ne olmuş sen? At kafası ya. Lan koy altına. Salak. İnşallah geçmişizdir artık. Son bu son final lan. Sezon finali lan. Arkadaşlar ikinci sezon finaline, ikinci sezona başlarken bizim evimizde olmayacağız. Başlarken hiçbir şeyimiz olmayacak. Ve seed kullanabilir miyim? Belki kullanırım. Aynen, belki kullanırım.
Aslında bu sezon finali neden ben de maden arıyorsam? Onu çok saçma yaptım ben. Gerçekten. Çık yukarı abi. Dur dur dur. Dur, fishing rod yapabiliyor muyuz? Fishing rod. Allah aşkına yapabilelim lütfen. Neden? Bir tane şey yok. Bir tane ip yok. Akşam olmasını bekleyeceğiz. Akşam olur musun artık? Seni ben öldüreceğim. Lütfen örümcek kardeş geri gel. Bu arada ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz lan biz? Biraz da aransak mı ki yok lan? Arkadaşlar Ali Burak serime katılacak söylediğim arkadaş Ali Burak diye. Onu seriye katacağım. Katacağım çünkü ben normal kendim konuşmaya hiç alışık değilim hani. Burak konuşacak bir şey bulmuyorum. En azından oradan Ali Burak'la konuşuyorum. Ne yapacağımızı falan oradan arada arkadaşlar veriyorum. Önceki videolarımız bayağı var. Bir saatte yakın falan videolar var. Ancak olmuyor arkadaşlar. Yükleyemiyorum. Dur, Enderman sesiydi lan o. Enderman bana Ender incisi verecek. Enderman kardeşim. Lütfen bana Ender incisi verir misin? Allah düştüm yine bak. Ya böyle şeyin belasını versin. Oley! Oley! Spider! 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 Tamam artık Fishing Rod'a girişebiliriz arkadaşlar. Bir tane var lan değil mi? Aferin, iki tane var. Ya ananı sikeceğim artık. Şunlar abi ya. Baktan düşmekten öleceğiz ama yeter ya. Taşıma ben böyle taş miktarını ama. Zaten arkadaşlar akşam olur ya. Artık işimi bitireceğim. Artık işimi bitirdim. Akşam bekliyordum. Akşam olmadı. Ben işimi bitirdim. Anca şimdi anca çıkıyor. Anasını bacısını seveyim ya. Bizi kandırıyor. Tamam hadi yürü gidelim.
Uy, Ender Bey. Arkadaşlar balık tutarken bir anam. Alasını satayım. Hem bak hem canavarlar, bu ne lan? Uy lan. Hayır. Bu çok kötü olmuş. Hayır, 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 hayır. Hayır. Şirket bile bırakmadınız lan. Adam olacaksınız böyle, adamı sünnet yapacağız. Ayık olacaksınız. Tamam mı? Alın lan. Alın. Hepinize kapak olsun. Öleceğim şimdi. Yani şimdi bu at kafası. Bu neyin kafası? Evet olsun, ben böyle böyle ta. Yok lan. Nereye? Evet arkadaşlar, bu adadaki son saatlerimiz, son saniyelerimiz hatta. Balık tutabilirsek bir tane balık tutacağım. Tutamazsak canımız sağ olsun. Evet arkadaşlar, bu videoyu izlediyseniz ve beğendiyseniz like atıp beğenmeyi unutmayın. Bu yorumlar bizim için değerlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Sezon finalinde görüşmek üzere. Bay bay.